Herkese merhaba, ben Doğuş Çabakçor. Şu anda inanılmaz heyecanlıyım. Zaten suratımdan muhtemelen bunu anlıyorsunuzdur. Oldlar zaten ne zaman heyecanlı, ne zaman mutsuz ve ne zaman yalnız olduğumu bence çok rahat anlıyorlardır. Bu arada yalnız demişken son parçam Yalnızsın'ı halen dinlemediyseniz şuradan klibini izleyebilir ve dinleyebilirsiniz. Neyse, günün anlam ve önemine dönelim. Bugün neden çok heyecanlıyım? Çünkü kendime çok çılgın bir doğum günü hediyesi aldım. Muhtemelen aranızda tahmin edenler vardır. Hatta önceki videoların altındaki yorumları tek tek okuduğumda tahmin edenler olmuş. Tahmin edenlerin isimlerini bile hatırlıyorum. Ama şu an bunu söylemeyeceğim çünkü halen işin mutluluğu ve heyecanındayım ve eminim siz de bu heyecanı benimle beraber paylaşacaksınız. Bugüne kadar çok çalıştım. iki bin on dört yazı yedi bin sekiz yüz Çeşme'deki manyak sezonu aranızdan hatırlayanlar bence vardır. iki bin on dört baktığın zaman yedi sene olmuş ama gerçekten hayatımın dönüm noktalarından bir tanesiydi. Hatta bu çalışmamın karşılığında kendime bir hediye olarak B M W i sekiz almıştım ama doğum günüm değildi. Gel gelelim bugün doğum günüm. Bu sefer çıtayı daha da yukarı taşımak istedim. Artık daha fazla ipucu vermeyeyim. Şu an çünkü konuştukça ipucu vermeye başlıyorum size. Ben çok heyecanlıyım. Gelin lafı daha fazla uzatmayayım. Aşağı arabamıza atlayalım. Oradan da yeni hediyemi almaya gidelim. Ha, bu arada tabii yani gerçekten burada büyük bir heyecan ve emek var. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. beş yüz küsür binlerde kaldık. bir milyon olma hayalim var. Eğer bir milyon olursam da manyak bir fikir var aklımda ve buna sizi de dahil edeceğim. O yüzden abone olmak için lütfen şimdi videoyu durduralım. Eğer herkes abone olduysa aşağı iniyorum ve hediyemi almaya gidiyoruz. İnanılmaz heyecanlıyım. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Hadi gel içeri girelim. Hem soğuk hem de gerçekten aşırı heyecanlıyım. Bakalım. Selam.
Oo, hoş geldin.
<laughs> Ne haber?
<laughs> Merhaba. İyi valla. Nasıl?
Bu sefer böyle açılış maçılış yapamayacağım. Çok heyecanlıyım.
Yok.
Ben açılışı yaptım.
Tamam, süper.
Her şeyi anlattım.
Tamam, iyi yaptın.
Artık arabamı istiyorum.
Arabanı istiyorsun. O zaman ha, herkes hazır mı?
Evet. Ne tarafa koydunuz? Ben hazırım.
Valla nereye koyduk? Showroom'un ortasına koyduk.
Oo bir dakika.
Evet.
Son videodaki Aston'u çıkarıp bunu mu koydunuz buraya?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yalnız çok havalı değil mi ya? Halen söylemedim ne olduğunu.
Valla çok tahmin eden olmuş. Biz yine de sürprizi en sona bırakalım. He?
Aynen, tahmin edenler bence de oldu çünkü gösterdiğimiz arabalardan bir tanesiydi zaten ama şu anda örtünün altında solunda bir Ferrari, sağında bir Ferrari.
Evet. Evet.
Bayağı benim için gurur verici bir olay değil mi?
Evet. Özellikle hem ön tarafta hem de Ferrari'lerin yanında olması.
Evet, birinci sırada.
Ferrari, Ferrari'ler eskort yapacak sana çıkarken.
Boğaz manzaralı. Aynen, çok iyi. Yapsana.
<laughs>
Ha, dedi ama bak. <laughs> Ay çok heyecanlıyım ya.
Evet.
Bayağı da güzel örtmüşsünüz bu arada gerçekten.
Vallahi senin için biraz özendik diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Güzel olduğunu düşünüyorum.
Hafif şuralarda ipuçları var. Bak şurada bir bagaj kapağı detayı duruyor.
Var. Evet.
Sonra burada biraz çamurlukların böyle bir kalınlığı.
Bombeli oluşu, değil mi?
Evet, bir kalça çıkıntısı gibi böyle Duruyor.
Evet. Aynen öyle.
Kapılar açık kalmış. Orada bir detay var.
Bak hemen cebimde, istiyorsan kapatabilirim.
Aha, kapılar kapandı. Aynalar kapandı. Başka burada ne ipucu var? Ön çamurluk bayağı bombeli duruyor.
E bu saydıkların zaten bir markanın her modelinin hemen hemen ortak özellikleri.
Başka... Yani spor otomobillerin diyebiliriz. Biraz önce dokunduğum arka kapının şeyi olsa gerek. Çünkü ön burada. Buradan bir dört kapılı otomobil olduğu da anlaşılıyor.
E, açana kadar bir şey söylemek istemiyorum.
Bu arada halen ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Halen son dakikada merak edip yorum yapmak isteyenler varsa bu videoyu burada durdurup sizin örtün içinde olan otomobili tahmin etmenizi istiyorum. Yorumları başlatıyorum. Herkes yazdı herhalde. Çok heyecanlıyım ya. Ama biraz daha bekleyeceğim biliyor musun? Çünkü bu an benim hayatımda çok az, çok nadide anlardan bir tanesi. Ya bunu böyle var ya, keyfini sonuna kadar çıkarmak istiyorum şu anda.
Vallahi biz de bu keyfe ortak olduğumuz için çok mutluyuz. Seni çok yorduk mu diyeyim, sen mi bizi yordun diyeyim.
Abi beraber burada kaç akşam mesai yaptık.
<laughs> Vallahi işte bu akşam da sen mesaiye kalıyorsun.
Siz görmüyor. Aynen görmüyorsunuz şu anda ama arkada çok kalabalık bir ekip var.
Evet.
Şimdi çok da uzatmak istemiyorum. Cem Bey'i de eşi bekliyor. <laughs> Ama ben de arabayı bekliyorum. Bu sefer sen beni beklettin hatta. Tam tersi oldu.
Yani evet, biraz hazırlıklar olunca, hazırlıklar olsun diye bekledik.
Evet. Çok merak ediyorum ya.
Ee, evet.
Yani arabayı biliyorum tabii ki ama hani illa bir noktalarda espriler, şakalar, bir şeyler bekliyorum. Biraz daha şöyle bir tur atayım.
Bakalım, buyurun.
Bu arada Panamera olmadı şu an ortaya çıktı. Çünkü burada bu da dört kapı, Panamera değil.
Evet. Yani bizde birkaç tane Panamera var. Yani belki odur yani.
Öyle mi?
Hani kim bilir.
Çok havalı, gerçekten çok havalı.
Evet.
Gerçi showroom'a şöyle bir bakarsak eğer zaten ne olmadığı yine ortaya çıkacak. Dur gösterme çok.
Evet.
Showroom'u çok <laughs> gösterme, tahminler bitmesin.
Birkaç yer değişikliğimiz oldu tabii ama
Artık ne yapsak, açsak mı? Yoksa sabaha kadar beklesek mi?
yanında yatalım. <laughs>
<laughs> Hatta ben üstünde uyuyayım bu gece.
Yani ben bugün burada uyursam zaten bundan sonra hep burada uyumak zorunda kalacağım. Hale beni eve almayacak çünkü.
Vallahi bilmiyorum. Ama işte mi?
<laughs>
Gerçekten çok heyecanlıyım ya. Lafı uzatıyormuşum gibi olacağım ama iki bin on beşte i sekizi aldığım zaman çok heyecanlıydım.
Evet.
Çünkü o gerçekten benim böyle göz bebeğimdi. Şimdi herkes diyor ki i sekiz gözünden düşecek mi?
Hı.
Düşmeyecek abi. O başka, bu başka.
Düşmeyecek canım.
İnsan iki çocuğunu birbirinden ayıramaz ya. Onun gibi bir şey.
Olmaz gibi bir şey olacak.
Arabalar benim için çok önemli.
Yani otomobil almak güzel bir şey hakikaten. Ben de sevinmiştim. Ya şey yapma işte yani şunun bir şeyini kaçırma. Konuşuyoruz şurada, sohbet ediyoruz ya.
Bak üzerinde hiç toz yok değil mi?
<laughs> Neyse biz hem senin hem de otomobillerini teslim ettiğimiz müşterilerimizin diyeyim heyecanını paylaşmaktan çok mutlu oluyoruz.
Böyle gıcır gıcır. Çok güzel duruyor.
Umarım sen de bizle burada aynı mutluluğu yaşarsın.
Ben ölüyorum şu an. Baksana şey oldum böyle, tüylerim diken diken oldu, heyecanım arttı.
O zaman bence ben seni ön tarafa doğru alayım.
Niye?
Ben de arkadan örtüyü çekeyim.
Olmaz, ben açacağım. Hatta beraber açalım seninle.
Tamam, nasıl istersen.
Örtü açma seremonisi için bir konuşma geliştirdim. Eğer becerebilirsem o konuşmayı gerçekleştirmek istiyorum.
Evet. İnşallah.
Şuradan ucunu tutuyorum. Gözükmüyor değil mi altta? Ne Ö T V zammı, <laughs> ne alamazsın diyenler, ne Ferrari Pista, ne Porsche G T üç R S, ne Urus, ne Panamera Hibrit, Ne e-tron, e-tron'a bakmadık ama aklım bir ara gitmişti.
Bunu söyleyeceğini biliyordum. Ne Urus. <laughs> Ne e-tron. Bakmadık. Evet.
Ne de i sekize olan aşkım. Bu aşk bambaşka. Açıyoruz, hazır mısın?
Hadi bakalım.
Dur! üç, üç, iki, bir, geliyor.
Sen çek, ben ondan sonra.
Aç, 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 aç. Muhtemelen tahmin etmiştiniz ama yine de aranızda halen başka otomobiller olması ihtimalini düşünenler vardı. İlk yanak izimi cama bırakıyorum şu şekilde. Evet, artık arabamla aşk yaşamaya başlayabilirim.
Şöyle anahtarımızı teslim edeyim.
Bak kırmızı ışık yanıyor, o da çok...
Evet.
Allah, elektrik çarptı, duydun mu?
Ee, burada bu kadar ışığın altında normaldir.
Hakikaten elektrik çarptı. Bu arada kırmızı ışık, evet, heyecanlı.
<laughs> Işıkta evet yaklaştığımız için uyarıyor.
Bu arada plakaları taktınız mı çok merak ediyorum.
Plakaları taktık. İşte sen lafı söyledin, ben söyleyecektim. Ufak bir sürpriz yaptım sana.
Ne yaptınız? Vay, bu kelimeyi nasıl karar verdiniz peki?
Tatam. Ee, o kadar olsun yani. Kaç zamandır beraberiz.
<laughs> Bence dövmemden kopya çektin.
Hem dövme hem markalardaki e, şeyle.
Güzel. Çok iyi olmuş.
Umarım beğenmişsindir.
Müthiş olmuş ya.
Yani biz genelde biliyorsun kendi plakalarımızı takıyoruz ama senin için bir istisna yaptık ve...
Evet, evet. Çok teşekkürler. Ben de bu arada gelirken yanımda çıkaramıyorum cebime. O kadar heyecanlıyım ki.
<laughs> He tamam tabii ki.
Kendi parfümümü getirdim arabaya takmak için.
Evet süper.
Nazarlık gibi bir şey. Bu arada nazarlık bulmamız gerekecek bir tane. Bir tane ödünç verebilir misiniz nazarlık bana?
Veririz tabii, neden olmasın.
Ya bir şey diyorum, hakikaten çok güzel araba. Yani şu an bir hayalimin gerçek olmasını konuşamıyorum bile. Şahit oluyorsunuz ve inanılmaz heyecanlıyım. Acaba Aslan Kaplan da bu kadar heyecanlanacak mı? Çok merak ediyorum.
Bence bence kesin heyecanlanırlar. Onlar da hemen hemen seninle aynı mutluluğu yaşayacaklarını düşünüyorum. Belki izleyenler hatırlayacak, ilk videoyu çekerken bu araca binmiştik.
Evet, doğru.
Ee, bu aracı konuşmuştuk. O gün bir gözün kalmıştı.
Ya gözüm kaldı çünkü kombinasyonu, jantları, her şey, iç deri döşemesinin rengi o kadar beni anlatıyor ki.
Ee, evet. Hatta ikinci videoda da Urus'u çekerken biliyorsun bu benim sevdiğim renk dediğimde sen de böyle bir hoşuna giden bir tavırda olmuştun.
Evet.
Bence hepsinin birleşimi güzel olduğunu düşünüyorum.
Bence de tam oldu. Yani bu arada kendi kendine dörtlüler falan yanıyor arabada.
Evet. Ee, büyük ihtimalle ben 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 yaslanıyorum.
Ha, anahtar bende, ha, sen cebinde yazsan.
Evet.
Bu kadar da akıllı, Cem Bey hemen tanıyor.
Evet.
Zor olacak mı ayrılmanız acaba?
Ee, her araç gibi evet. <laughs> Onlar bizim bebeklerimiz.
<laughs> Şimdi neden bu otomobili tercih ettiğimle ilgili de çok fazla mesaj gelecek muhtemelen. Birincisi tabii ki teknolojisi. Çünkü beni bilen bilir, teknolojiye çok meraklıyım. iki bin on beşte i sekize sahip olduğum zaman zaten otomobil iki bin on dört Kasım'da Türkiye'ye gelmişti. İlk alanlardan biriydim ve ondaki hibrit teknolojisi beni çok cezbetmişti. Bu otomobilde ise bambaşka, tamamen elektrik teknolojisi var. O yüzden birinci nokta oydu. İkinci nokta tabii ki Porsche olması. Daha önce Cayenne kullanmış biriyim. Hani bunu net söylüyorum. Hiçbir problem yaşamamıştım. Üçüncüsü neden bu Taycan?
Evet.
Dediğim gibi renk, iç ve dış kombinasyonu inanılmaz güzel. Dışı böyle metalik bir füme, hafif böyle parıltılar var, simli.
Evet. Hafif simli şeyler var.
İçi kırmızı ama böyle patlayan, çatlayan bir kırmızı değil. Çok aslanın deyimiyle cool bir kırmızı renk.
Deri döşemesi var. Onun haricinde jantları size ilk videoda bahsetmiştim. Karbon beni çok çekti. Çünkü karbonu ben malzeme olarak çok seviyorum.
Evet.
Zaten yine ben almadan önce araştırdım. Bu jantlar sanırım Taycan'da alınabilecek en üst segment jantlarmış seçenek olarak.
Evet, evet. En pahalı jant.
Yine direksiyonun karbon olması çok hoşuma gitti. Onun haricinde opsiyon özellikleri çok fazla arabanın donanımı olarak.
Evet.
İçine girdiğim zaman zaten onlardan da bahsedeceğim. Yani kısacası gerçekten Doğuş Çabakçor bir otomobil olsaydı günümüz dünyasında Taycan olurdu.
Kesinlikle.
Ve yine muhtemelen abi kaplatacak mısın diye sorular gelecek ama bunun cevabını şimdi vermeyeceğim. Sürpriz olsun bu. Şu an bu haliyle, stok haliyle aracı alacağım, kullanacağım, bakacağım. Gel bir içine gidelim. Bir de şunu ben takmak istiyorum artık ya. <laughs> Hadi içine binelim bir. Bu arada yanak izim halen duruyor burada. Vay be. Şimdi çalıştırıp şuradan basıp gidersem ne yaparsın?
Yani cam açık.
<laughs> Olsun, Tekin var.
Gidebiliriz.
Tekin'i ezmeyelim.
<laughs> E, bu arada ruhsatını da şuraya koyuyorum.
Takıyorum bunu. Ama bakmak istiyorum bir dakika.
Buyurun.
Bir bakayım benim adıma mı kayıtlı ruhsat, başkasına mı?
Sizin adınıza mı? Evet, hemen.
Şöyle göstereyim ben. Çünkü bazı yorumlar gelmiş böyle. Yok efendim abi sen gidiyorsun Yeniköy Motors'a, sonunda gidip bir Passat alacağım falan filan diye. Yani niye öyle bir şey yapayım ki? Ha bu arada hayır, her otomobili ben çok seviyorum da ben kimseyi kandırmıyorum yani.
Olabilir, yani olabilir. Biz Passat da satıyoruz mesela ama. Evet.
Ben bunu ama takarsam kamera bölünecek.
Bence de.
O yüzden ben bunu takmayayım. Bu burada nerede dursun? Bunu ben başka bir yere takayım. Takacak bir yer bulabildik mi?
Hmm, yok daha.
Böyle saçma bir şey. Ben bunu evet sonra şey yaparım.
Şimdilik orada dursun, evet. Evet.
Şimdi bu sefer arabayla ilgili ben konuşmak istiyorum.
Hakkındır. Evet.
Evet, çünkü günler boyu, geceler boyu gerçekten arabayı hayal ettim.
Hı hı.
P D F'ini ezberledim. Gittim Doğuş Oto'ya, dedim ki bakın bu, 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 bu var, bu var, bu var, bu var.
Hı hı.
Her şeyini teker teker kontrol ettim. O yüzden bu sefer komutayı elime alıyorum.
Evet. Evet. Ben sadece şu direksiyon kılıfını ben siftahını yapayım istedim.
Vay. <laughs> Güzel bir duygu ama.
He.
Şimdi öncelikle arabada benim içeride en çok hoşuma giden şey biraz önce de söylediğim gibi direksiyonu.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü karbon direksiyon var.
Evet.
Turbo S de alsan, Turbo da alsan, Forest de alsan bütün otomobillerde ekstra olan bir özellik. Bu benim en çok hoşuma giden şey.
Hı hı.
İkinci en çok hoşuma giden şey Sport Chrono paket. Bence bir Porsche sahibi oluyorsan bu paketin kesin olması lazım.
Evet. Evet, böyle arabanın hani hep söyleriz ya imza e, özellikler arasında ne kadar teknolojik olsa da bu araçta da onu koymaları güzel olmuş açıkçası.
Hı hı. Aynı zamanda bu özellik şöyle farklılıklar getiriyor. Buraya böyle bir saatli kadran geliyor.
Evet.
Onun haricinde drive modlarını direksiyondan kontrol edebiliyorsun.
Kontrol edebiliyorsun.
Çünkü internetten baktım bazı Taycanların direksiyonunda burada tuş yok.
Evet. Hı hı.
Sonra dedim niye yok?
Yok, aynen öyle. Evet. Hı hı.
Sport Chrono paket olmadığı için oluyormuş.
Aynen öyle. Evet. Hı hı.
Yine en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi koltuklarının on sekiz yönlü olması. Çünkü çok trafikte kalıyorum, çok yol yapıyorum.
Evet. Hı hı.
Koltuğun konforu aşırı önemli bir şey.
Özellikle çoğu spor koltuklar dediğimiz yani araçlarda olduğu zaman çok kısıtlıdır. Ee, yani yön, evet, her yere oynatamazsın.
Her yöne oynatamıyorsun.
Hatta işte biliyorsun pistada G T üç R S'te evet yani işte çünkü uzun yolda e, ağrı, evet kesinlikle.
Ah evet, sırf bu yüzden piste almadım. Ağrıtır abi. Ben biraz konfor önemli.
O yüzden bu yönden de iyi bir özellik açıkçası, evet.
Sahnede iniyorum falan. Aynen. Sonra yine birçok insan şu an diyecek ki ya <laughs> Doğuş bir sal yani bir diyecek ama koltuk soğutması benim için vazgeçilmez bir şey. Koltuk soğutmasının rahatlığına alışan bir insan yazın hep onu arıyor. O yüzden onu çok seviyorum.
Ee, benim için de direksiyon ısıtma.
Ah, o da var.
Ah, gerçekten mi?
Evet, gerçekten Cem Bey.
<laughs> Bak ne kadar güzel.
Ya kalp kalbe karşı.
Ee, arada bir beraber şey yapalım, ben elimi tutayım buradan, tamam.
Beraber kullanırız. Sen oradan beraber. <laughs> Onun haricinde yine bu otomobilde ekstra olarak passenger display var.
Evet.
Yani Cem Bey'in önünde şu an bir ekran var. Bu opsiyonel.
Aynen öyle. Hiç şöyle şöyle kafamı çevirmeme gerek yok yani, değil mi?
Gerek yok.
Direkt evet.
Direkt orada ne yapıyorsan yap. Hatta bunu biliyor musun bilmiyorum. Kendi cep telefonunu ona bağlayabiliyorsun. Yani bu otomobile iki cep telefonu bağlıyorsun.
Bunu bilmiyordum. Bak bunu bilmiyordum, biliyor musun?
Evet, öyle bir özellik.
Süper.
Sonra Matrix L E D farlarımız var. Galiba Plus modeli miydi? Yani şöyle söyleyeyim. Far genelde gece yaşadığım için o kadar çok kullandığım bir şey ki gündüz hani daylight hep açık ama sonuçta hayatını değiştiren bir şey diyor.
Evet.
Daha çok hayatını kurtarmak için olan bir şey.
Kurtardım.
Ama normal farın ötesinde bir opsiyonel far sahibi olduğu zaman gece uzun yolda uzun farları kendi açıp kapatıyor.
Aynen öyle.
Belirli kör noktaları kendi aydınlatıyor.
Hı hı.
Önündeki arabaları algılayıp ona göre açıp kapatıyor.
Evet.
Müthiş bir zevk. O yüzden bunun Matrix farları nasıl çalışıyor çok merak ediyorum. Şu an heyecanlıyım. Zaten hava karardı. İlk onlara bakacağım.
Evet.
Onun haricinde panoramik cam tavanımız var.
Evet.
Ama bildiğim kadarıyla Taycan'larda açılabilen bir tavan yok.
Yok. Aynen öyle.
Sadece opsiyon olarak bunu veriyorlar.
Evet. E, hatta cam karartılmış, içeriden de bir açılır kapanır da bir tentesi yok.
Evet, sabit.
Ama yine de e, gündüz çok güneş olsa bile cam sanki tavan komple kapalıymış gibi mümkün.
Benim bildiğim kadarıyla güneş ışığına göre camın karartısı kendi ayarlanıyor diye bir şey duydum.
E, valla tam emin değilim.
Olabilir mi öyle bir şey?
Belki sorabiliriz.
Çünkü gövde renginden ve yan camlardan daha farklı bir rengi var üst camın.
Evet, tabii ki bayağı koyu. Hatta dışarıdan, yani tavanından içeri baktığımız zaman neredeyse yok, görünmüyor içerisi.
Hı hı. Evet, bayağı enteresan bir tasarım var.
Evet.
Onun haricinde çocuklarımı da düşündüm. dört bölgeli klima var.
Evet.
Diyeceksiniz yani artık her arabada ama öyle değil. Bu da ekstra olduğu için çocuklar için önemli bir özellik.
Evet, aynen öyle.
Bu arada nasıl söylemeyi unuttum bilmiyorum. En heyecanlandırıcı ve gerçekten diğer otomobillerden en can alıcı noktada ayıran bir özellik var.
Hı. Neydi ya?
Düşün.
Çok özelliği var diye.
Bir tane şu an. Yani bu arabada şu an bindiğimiz otomobilde olan bir özellik.
Ya kesin biliyorumdur da onu şu an sorduğun özellik olduğunu ne ya?
Tamam, söylüyorum.
Söyle.
Arka akslar. Bu otomobilde hareketli arka aks var.
Tamam. Evet, doğru. Evet.
Hareketli arka aks da şu demek. Direksiyonu siz sağa çevirdiğiniz zaman tabii ki ön tekerler sağa dönüyor. Arka tekerlerde kırk kilometre hıza kadar ters yöne dönüyor.
Evet.
Böylece arabanın manevrasını çok geliştiriyor. Bunun tam tersi olarak da kırk kilometre hızı geçince de arka tekerler ön tekerlerle aynı yönde dönüyor.
Aynen öyle. Ee, aynı yönde, evet.
Bu da cornering, yani viraj dönüşlerinde arabayı daha stabil, daha güvenli hale getiriyor ve bunu deneyimlemek için inanılmaz heyecanla bekliyorum.
Evet. Evet. Aynen öyle. Evet.
Çünkü bu özellik hiçbir otomobilde yoktu bugüne kadar. Yani Maybach'lar falan haricinde.
Yani şöyle, heh, onu söyleyecektim ben de. Genelde uzun araçlarda, hatta o uzun dediklerimiz bir de hani long versiyonları olan araçlarda daha çok ve Maybach'ta, evet, mesela A sekiz Long'da e, var.
Hı hı. Onda da var, bilmiyordum onu.
Rolls Royce'da var.
Aa.
Phantom'da evet. Galiba yeni Ghost'ta da aynı özelliği koydular.
Hmm.
Yani bu tip araçlarda olan bir özellik. Bu araca koymaları
Biraz galiba spor özelliklerini ön plana çıkarmak için virajlarda falan değil mi?
biraz da öyle. Evet, bence öyle. Hem dört tekerlekten çekiş olduğu için biraz daha sürücünün işini kolaylaştırmak diyebiliriz aslında ve güvenliğe de etkisi var.
Hı hı. Lafı çok uzatmak istemiyorum çünkü çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Arabanın içinde şu anda aklıma gelen, beni cezbeden şeyler bunlardı.
Evet. Hı hı. Evet.
Dışında da bir takım şeyler var. Biraz bahsettim ama karbon jant olayı bence manyak bir detay.
Hı hı.
Hatta şu an bir arabadan inip karbon jantlarıma yakından bakmak istiyorum.
Bakalım. Bakalım, evet.
Kapıyı açamıyorum. Şu an acemiyim.
<laughs>
Bunlara sarılsam tuhaf bir görüntü yapar mıyım sence? Şöyle falan tutsan, öpsen falan şöyle.
Ne yapıyorsun ya Allah?
Abi sanat eseri gibi baksana şunlara.
<laughs> Ya tamam çok güzel de en nihayetinde jant yani.
Abi öyle değil ama erkeklerin jant zayıf noktasıdır biliyorsun.
<laughs> Tabii özel bir jant, güzel bir jant. Beş kollu olması da bence çok güzel. Ee, burada Porsche amblemimiz de tam düz durmuş.
Baksana sese, karbon ses. Kısmet.
Evet.
Ha bak karbon ya burada tam denk geldi böyle.
Aynen. Boşluk var değil mi arkada?
Bence jant lastik kombinasyonu inanılmaz.
Bence genel olarak iç dış kombinasyonu aracın çok iyi. Yani otomobil satış sorumlusu olarak önerdiğim mesela bir konfigürasyon yaparken de işte Aston Martin'lerde özellikle biliyorsun.
Hı hı.
İçeride dışarıdan bir öğe, dışarıda içeriden bir...
Birbirini karşılayacak değil mi?
Evet yani böyle bir ve hani bu üçü geçmemeli.
Özellik.
Yani üç tip renk, desen geçmemeli, örtüşecek.
Örtüşecek olarak. Bu arada hazır arabanın dışına geçmişken çok önemli bir sevdiğim özellik daha var.
Evet. Hı hı.
Sport Design paket var bu araçta. Yani bu ne demek oluyor?
Evet.
Bu arka side skirtlerimiz var. Aynı zamanda şurada yanda yine skirtlerimiz var ve bunlar şu an belli olmasa da gövdeyle aynı renkte.
Hı hı. Hı hı. Aynı renkte, evet.
Yani bu burada bir plastik parça var.
Evet.
Burası gövdeyle aynı renk.
Hı.
Onun haricinde ön tamponlarda da biraz değişiklikler var. Onların tam ne olduğunu bilmiyorum. Bu arada tabii ki bu arabada olmazsa olmaz bir özellik var diyeceğim ama bunu bile opsiyonel yapmışlar ya.
Evet. Evet, mesela ben ilk Taycanlarla ilgili bilgi edinirken ve işte burada biz Taycan getirmeye başladığımızda bunun hepsinde standart olduğunu düşünüyordum.
Ben de öyle düşünüyordum.
Ee, ama opsiyon olarak da konabiliyormuş demek ki. Güzel bir opsiyon.
Bence de.
Yani gösterelim, buyursunlar.
Ne olduğunu artık göstereyim bence. Şöyle yaklaşalım. Çok değişik bir hissi var bunun.
Evet.
Şuraya şu elini değiyorsun. Çok havalı değil mi ya?
Evet. Çok.
Bir daha kapatmak için şöyle yapıyorsun.
Kesinlikle.
Bir daha dokunuyorsun. Bir daha yapıyorsun.
Şey, yalama olmasın.
<laughs> Sabaha kadar yapar mıyım?
<laughs> Evet.
Böyle bir olay var. Yani elektrik şarj noktasını dokunmatik olarak açabiliyorsunuz.
Hı hı.
Normalde bu standart versiyonlarda elinde böyle çıt çıt, hani benzin kapağı gibi basıp açıyorsun.
Evet, aynen.
Bu böyle ekstra bir özellik. Bu arada hazır böyle eğilmişken üç yüz altmış kamera sistemi var, Surround View.
Hı hı.
Bu da manyak bir olay.
Evet.
Hem park ederken hem kavşaklarda hem güvenlik için hem konfor için çok hoşuma giden bir özellik.
Kesinlikle.
Ön kaputun altında motor olmadığı için burada da yine böyle küçük küçük eşyalarınızı koymanız için bir hazne var ama gösterecek bir şey yok. Benim aklıma gelenler bu kadar. Senin söyleyeceğin başka bir şey var mı?
Bayağı bir şey söyledin ki herhalde insanları ilgilendiren çoğu şeyi söylemiş gibi olduk. Bir artı bir şey belki hani özellik olarak değil ama hoşuma giden diyebilirim.
Hı hı.
Hani Yandan böyle bir görselde B sütununun da camlarla aynı, evet yani böyle burası ayrı bir ne kaporta rengi veya işte bir standart özelliği.
Aa evet, cam gibi duruyor burası, doğru. Ama bu arabanın standart özelliği. Sen bunu anlatırken aklıma başka bir şey geldi.
Ee,
Bu çıtanın siyah olması da ekstra.
evet aynen öyle.
Normalde bu krom renginde ve şu arabada krom olsa nasıl olurdu?
Bu yok.
Çok patlardı böyle.
Yani olmamalı zaten yani.
Evet.
Hani o bahsettiğim sana uyumun gösterdiği şeylerden bir tanesi de bu. Yani içerideki piyano black detaylar, aradaki şeyler de dışarıyla yine uyumlu hale geliyor.
Bu arada son bir şey daha göstereceğim. Sonra gideceğim.
Evet.
Hakikaten çok heyecanlıyım. Arabayı sürmek istiyorum artık.
Evet yani şey yaparsak artık.
Arabayı bir kapatayım. Ha gayret. Hadi. Abi bu arabada şöyle bir özellik var diyorlar ama uzaklaşmam lazım bunun için.
Hmm.
Şöyle gidiyorum.
Senin gitmen yeterli herhalde değil mi? Anahtarlı olduğun için.
Gidiyorum. Anahtarın da bende durması lazım. <laughs> Şimdi tekrar geliyorum. Yapmazsa rezil olduk yalnız. Yaklaşınca kapıları açması lazım. Dur bakayım.
Evet.
Ya çok iyi değil mi? Manyak bir özellik. Yani çıt diye böyle açıyorsun.
Yani beni aç, içime bin ve gidelim.
İçime bir... <laughs> Ne oluyor, benim arabam bu.
<laughs> Sana diyor zaten, bana değil. <laughs>
İyi abi ben gidiyorum. Var mı başka söyleyeceğim bir şey? Abi bir dakika, ruhsatı aldım mı? Aldım. Parfümümü takacağım şimdi. Kameradan dolayı takmadım. Plakalarımız tamam. Şansıma da yağmur yağdı dışarıda. Gül geliyor araba. Şimdi orada ıslanacak şey olacak.
Dört, dört çeker bir şey olmaz ya.
Evet ama yani temiz temiz şunu garaja koymak vardı.
Doğuş gidiyor musun?
Ha.
Tamam.
Adam resmen kovdu beni ya. Gidiyorum bak.
Ya rica ederim. İşin, iş, işin esprisi ben aracı bir an önce hani kullan diye şey yapıyorum.
Çok ararsın beni, özlersin. Ha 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 ha.
Yoksa yani istiyorsan daha burada otururuz yani.
Ha, ha. Tabii. Tabii şu an var ya kalbimi kırdınız Cem Bey.
<laughs> İyi yolculuklar, iyi günlerde kullanman dileğiyle tekrar bekliyoruz.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. Tekrar bekliyorsun.
Evet.
Bundan ciddi misin, şaka mıydı bu?
Ciddiyim ama gündüz belki dışarıda buluşabiliriz. <laughs>
<laughs> İyi ben gidiyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, teşekkürler.
Kapıyı açıyorum sana.
Hakikaten şansa bak bu arada. O kadar araba tertemiz, pırıl pırıldı ve şu an dışarıda yağmur yağıyor. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim şansımız. Neyse ki gerçekten şu an çok mutluyum. Ah, annemin, babamın, aslanın, kaplanın, etrafımdaki kimsenin şu an bundan haberi yok. Onlara nasıl birer sürpriz yapsam onu düşünüyorum bir yandan. Aslanla kaplan muhtemelen çok sevecekler bunu ama ya sevmezlerse? Aklımda o da var. Bir yandan da korkuyorum çünkü bir şeyin üzerine ne kadar böyle heyecanlansam, pimpiriklensem hep böyle başıma bir şey geldi bugüne kadar. O yüzden çok fazla böyle heyecanlanıp o büyünün daha da büyümesinden korkuyor gibiyim şu anda ama artık içindeyim, gidiyorum. Hem kendimi rahatlattım hem sizi de rahatlattım. Çünkü bana sürekli mesaj atıyordunuz. Yeter artık, alıyorsan al, alıyorsan al. Aldım ama bunun heyecanı ve mutluluğunu yaşamam lazım. Gerçekten Çok çalıştım, çabaladım. Bayağı bir emek sarf ettim. Daha önce de söylediğim gibi pandeminin olumsuz koşulları bizi de sektör olarak mesela her şeyde çok etkilemişti ve şu anda buna sahip olabilmek benim için çok önemli bir şey. O yüzden aşırı mutluyum. Bu arada i sekizde çok güzel anılarım oldu. Müthiş şeyler yaşadım. Seyahatler, serüvenler, Aslan'ın arabadaki ilk heyecanı. Hatta o videoyu bulursam şimdi size göstermek istiyorum. Yani şu video bile benim için çok değerli. Otomobili nesnel bir şey olarak algılayabilirsiniz ama benim için önemli olan şey onunla geçirdiğim anlar, anılar. O yüzden eminim bu yeni arabamda da, Taycan'la da benzer hikayeler beni bekliyor. Çok eğleneceğim, güzel anılar biriktireceğim. O yüzden şu an gerçekten tekrar söylüyorum, çok heyecanlıyım, çok mutluyum. İşte böyle otomobil maceramı en sonunda tamamladım. Haftalardır, hatta aylardır başınızın etini yiyordum. Çok fazla mesaj geliyordu artık al da rahatla diye. Ben rahatladım. Umarım siz de rahatlarsınız. Lütfen bu videoyu izleyen herkes videoyu kapatmadan önce yorumlara bir tane maşallah yazsın. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım ve bir şeye ne zaman böyle çok heyecanlansam o zaman hep başına bir şey geliyor. Çok korkuyorum. Biliyorum sizin nazarınız değmez ama siz yine de şöyle bir nazar değmemesi için maşallah yazarsanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki hayalim ya da neye sahip olmak istiyorum bilmiyorum ama dediğim gibi çok çalışmam gerekiyor ve çalıştığım zaman, bir şeylere sahip olabileceğim zaman muhtemelen bunu ben zaten yine sizinle paylaşıyor olacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra Aslan'la Kaplan'ın arabayla ilgili bir sürpriz yapmak istiyorum. Çünkü haberleri yok şu an. Araba alacağımdan, hangi arabayı alacağımdan hiçbir şeyden haberleri yok. O yüzden bayağı eğlenceli video olacak o da eğer sürprizi başarabilirsem. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.